Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok uzun süre tok tutan, lezzetli mi lezzetli, nefis bir poğaça yapacağız. Poğaçamızda katı yağ yoktur. İçerisinde tam buğday unuyla yapılıyor. Sahurda ya da uzun süre tok durmak istediğinizde rahatlıkla yiyebileceğiniz çok nefis iç harcı mercimek olan bir poğaçamız bu. Şimdi yapımına geçelim. Bu güzel poğaçamızın malzemeleri: İç harcımız için yarım çay bardağı, yarım su bardağı mercimeğimiz var. Bunu haşladık arkadaşlar. Benim daha önceden difrizde haşlanmış mercimeğim vardı. Eğer haşlanmış mercimek kullanırsanız bir çay bardağına yakın haşlanmış mercimek. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ile bir adet soğanı kavuruyoruz. İç harcımız için karıştırıyoruz. İçerisine bir çay kaşığı tuzumuz, yarım çay kaşığı acı biber, yarım çay kaşığı da karabiberimiz var. Bunlarla iç harcımızı hazırlıyoruz. Hamurumuz için malzemelerimiz: 2 su bardağı tam buğday unumuz var. Bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağımız var. 2 tane yumurtamız var. Bunun sarısının bir tanesini üstüne süreceğiz. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Şimdi yapımına geçelim. Önce iç harcımızın yapımıyla başlıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu harcımız soğan kavrulup bir karıştırıldıktan sonra soğuması gerekiyor. Hamura soğuk olarak koyacağız. Ben soğanımı kavurdum, karıştırdım. Baharatlarımı, tuzumu ilave ediyorum. Güzelce iç harcımı karıştırıp soğumaya bırakıyorum. İç harcımız soğurken şimdi hamurumuzun yapımına geçiyoruz. 2 kaşık yoğurdumuzu koyduk. Yumurtamı ilave ettim. Bir tanesini tüm ilave ettim. Bir tanesinin sarısını yüzüne sürmek için ayırdım. Yağımı ekledim üzerine. Daha sonra mikserimle güzelce çırpıyorum. Hamurumuza bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Üzerine karbonatını ilave edip şöyle bir karıştırdıktan sonra unumuzu ilave etmeye başlıyoruz.
Unumuzu ekleyerek hamur haline getiriyoruz. Burada un miktarı arkadaşlar yumurtanızın büyüklüğüne, yoğurdun sululuğuna göre değişebilir. Normal bir poğaça hamuru normal sertlikte olana kadar unumuzu ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha hamuruma hiç elimi değirmedim. Kıvam şu anda bu. Bu hamurumuzu bir 5 dakika bekletiyoruz. Eğer hala bu kıvamda olursa çok az bir un ilave edeceğim. Ama kepekli unlar bekletildiğinde toparlanma oluyor. O zaman tekrar bakacağız. Hamurumuzu hazırladım. Şöyle tepside daha rahat durması için yağlı kağıdımı buruşturup tepside seriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha hamuru elimi hiç batırmadım. Hamurumuz bir miktar toparlandı. Bir yemek kaşığı kadar üzerine bir un ekleyip karıştırıp poğaçalarımın içini koyacağım artık. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Hafif elimde yuvarlayıp açıyorum parmaklarımla. Şu iç harcımdan koyuyorum. Üzerini kapatıyorum. Minik minik, çok tatlı, çok güzel oluyorlar. Piştiğinde de bir miktar büyüyorlar zaten. Hazırladığımız poğaçamızı tepsimize koyuyoruz. Kıvam arkadaşlar bu, yanılıp un eklemeyin fazla. O kıyırlığını alır çok fazla un. Şu şekilde.
İç harcımızı koyup kapatıyoruz. İç harcımızdan bol bol koyabiliriz. İster yuvarlak şekilde, isterseniz benimki gibi poğaça şeklini verebilirsiniz. Bunu da yuvarlak yapmak istiyorum. Altını şöyle bir toparlayıp yapıştırıp tepsimize ters çevirip koyuyoruz. Poğaçalarımızın içlerini koyduk, şekil verdik arkadaşlar. Şimdi yumurtamı çırpıyorum. Üzerlerine bol bol sürüyorum. Çok lezzetli, çok nefis bir poğaça oluyor. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem doyurucu, hem besleyici, hem de uzun süre tok tutan bir tarif. Denediğinizde göreceksiniz.
Tüm poğaçalarıma yumurtasını sürüyorum. Yumurtalarını sürdüğümüz poğaçalarımızın üzerine çörek otu sepeliyoruz. Arzunuza göre çörek otu, susam kullanabilirsiniz. Uzun süre tok tuttuğu için sahur için de çok uygun bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denerseniz fark edeceksiniz. İç harcıyla, hamuruyla olsun oldukça lezzetli. Şimdi önceden ısıttığımız 180 derece fırınımızda pişmeye veriyoruz. Bu güzel poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Oldukça sıcaklar hala. Ev mis gibi koktu. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir tanesini bölüp göstermek istiyorum size. Bakın, dışı kıtır kıtır, nefis. Çok lezzetli, çok güzel oldular. Ölçü eğer az gelirse iki katına çıkartıp daha fazla yapabilirsiniz. Benim 11-12 tane poğaçam çıktı. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.